10. sınıf matematik ders kitabında yer alan sayfa 49'daki soruların çözümlerini yapalım. Birinci sorumuz şöyle. Pascal üçgeninin 7 elemanlı satırındaki sayıların toplamının kaç olduğunu bulunuz. Öncelikle Pascal üçgenini bir yazalım. En tepede 1 olacak ve kenarlarda da 1, 1 olacak şekilde. İkisinin toplamı ortaya yazılır. Şöyle birlerin toplamı 2. Köşeleri birlerimizi yazalım. 1 ile 2'nin toplamı 3. 2 ile 1'in toplamı 3. Yine köşelere birlerimizi yazalım. Toplamaya devam edelim. 1 ile 3'ün toplamı 4, 6, 4. Köşelerde birler olacak. 1 artı 4, 5, 10, 10, 5 şeklinde. Şimdi şu duruma geldiğimizde bir sayılarımızı, bir terimlerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 terimli olduk. 7 elemanlı istenmiş. O yüzden bir toplama daha yapmalıyız. 6, 15, 20, 15, 6 şeklinde ve köşelere birlerimizi yazalım. Şimdi şu duruma geldiğimizde eleman sayımız 7 tane oldu. Soru bizden bu satırın toplamını istiyor. Şöyle 1 artı 6 artı 15, 20, 15 artı 6 artı 1 şeklinde toplayalım. 7, 22, 42, 57, 57, 7 daha 64'tür. İkinci sorumuza bir bakalım. Pascal üçgenin 8 elemanlı satırındaki en büyük sayının kaç olduğunu bulunuz. Şimdi sonuç olarak şu anda 7 elemanlı satırdayız. 8 elemanlı satır istendiği için bir toplama işlemi daha yapmalıyız. 1, 6 daha 7, 21, 35, 35, 21, 7 şeklinde ve kenarlara birleri yazalım. Şimdi 8 elemanlı satırdayız şu anda. Ve soru bizden bu satırdaki en büyük elemanı istiyor. Sayısal olarak baktığımızda en büyük elemanımız da 35'tir. Cevabımız 35 olmalıdır. Bu şekilde kitabımızda sayfa 49'da yer alan soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.